Herkese merhaba. Serinin 3. videosu olan hem vegan hem glutensiz ürünlere hoş geldiniz. Eğer sizin de süt ürünleri veya yumurtaya alerjiniz veya intoleransınız varsa veya vegan bir beslenme düzeni seçtiyseniz o zaman bu ürünleri gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Aralarında belki bilmedikleriniz var diye ben özellikle anlatmak istedim. Umarım hoşunuza gider ve denersiniz. Denerseniz bana yazmayı unutmayın. Hemen hızlıca başlayalım. İlk sırada bir önceki videomda da bahsettiğim şöyle bir mısır gevreği var. Hem vegan hem glutensiz bir ürün. Rahatlıkla kahvaltınızda, ara öğünlerinizde tüketebilirsiniz. İçeriği temiz ve çok güzel 9 tane vitamin içeriyor. O yüzden ben gayet beğendim. Size de tavsiye ederim. İnternetten aldım ben bu ürünü. Fiyatı da gayet uygundu. Şöyle bir makro marketten aldığım pirinç patlağı var. İçerisinde kahverengi pirinç ve deniz tuzu var. İçerisinde 12 tane var. Rahatlıkla ara öğünlerde tükettiğim bir ürün. Eğer vegan veya glutensiz besleniyorsanız bunu da rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yumurtayı yemeyenler, yumurta alerjisi olanlar için aslında yumurta ikamesi çok önemli bir şey. Bizler keten tohumunu ve chia'yı tariflerimizde yumurta yerine ikame olarak kullanabiliyoruz. Peki hem renk hem görüntü açısından ne yapabiliriz, nasıl kullanabiliriz? İşte bunun için yumurta ikamesi bazı ürünler var. Bu markanın hazır sebzeli omletlik bir karışımı var. İçerisinden böyle sarı veya beyaz bir toz çıkıyor. Suyla karıştırıp pişirdiğinizde aynı yumurta renginde, yumurta kıvamında bir karışım elde ediyorsunuz. Veganların sıkça kullandığı bir ürün. Ben de yumurta tüketemediğim için, yumurta alerjim olduğu için böyle yumurta ikamesi ürünler kullanıyorum. Piyasada çok fazla markanın yumurta ikamesini bulabilirsiniz. Ben internetten sipariş ettim bunu. İçerisinde kuru sebze karışımı ve mısır nişastası var. Proteini azaltılmış çok güzel bir ürün. Şöyle aşağı ürünün markasını yazarım. Siz de alıp kullanabilirsiniz. Bu ürünü ben bulduğumda çok mutlu olmuştum. Ikea'nın girişinde böyle bir market var. Organik ürünlerin falan satıldığı. Oraya böyle bir göz atayım demiştim. Bu karantina süresinden önce Ikea'ya gidebiliyorken. Şöyle Lavida diye bir markanın hem glutensiz hem vegan sürülebilir çikolatası. Tadı gerçekten bence güzel. Yani Nutella'yı artık unuttuysanız, çikolata yemek istiyorum ne yapacağım kahvaltıda diyorsanız veya böyle yulaf lapanızın üstüne biraz koymak istiyorsanız bu Lavida markasının hem glutensiz hem vegan bu çikolatası çok güzel. Rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ben bunu bulunca çok mutlu olmuştum. Umarım sizi de mutlu eder. Diğeri tatlı isteğiniz olduğunda vegan ve glutensiz ne yiyebilirsiniz? Hem de böyle kalorisine dikkat ederek ondan bahsedeceğim. Züber markasının bazı ürünleri, hepsi olmamakla birlikte bazı ürünleri vegan ve glutensiz. Örneğin bu Antep fıstıklı ve kakaolu, hem tadı çok güzel hem de böyle bazı ara öğünlerimde veya kaçamak yapmak istediğimde güzel bir tatlı oluyor.
Yine internette, Rossmann'larda ve makro marketlerde bulabileceğiniz şöyle Glorious diye bir markanın ev yapımı, el yapımı, şekersiz vegan bir çikolatası var. Bunun aynısının antep fıstıksız olanı, sadesi ve farklı çeşitleri de var. Tadı gerçekten güzel. Normal çikolata tadından hiçbir farkı yok. Ben tariflerimde, mesela en son cookie tarifimde kullanmıştım. Vegan glutensiz bir cookie yapmıştım. Instagram sayfamda var, oradan bakabilirsiniz. Orada bunu kullandım. Gerçekten tadı çok güzel. Bayağı da büyük. 20 lira gibi bir fiyatı olması lazım. Siz de alabilirsiniz. Şimdi sütlere geldik. Sütlerde de badem sütü, hindistan cevizi sütü, pirinç sütü gibi farklı sütleri tüketebilirsiniz eğer vegansanız. Evde de yapabilirsiniz bu hindistan cevizi sütünü, badem sütünü. Ama işte böyle hani hayvansal süte en yakın tat ve kıvamda tariflerde de kullandığım soya sütü var. Büyük olanlarında, sade olanlarında, şekersiz olanları da bulabilirsiniz. Ama küçük 250 milimlik alacağınız zaman maalesef içerisinde biraz şeker var. Ama başka farklı yarayışlı şeyler de var içerisinde. Ben bu alpro markasının soya sütünü çok beğeniyorum. Tariflerimde hep bunu kullanıyorum. Canım tatlı çektiğinde de aynı markanın muzlusu ve çikolatalısı var. Şu elimde tuttuğum şu an çikolatalısı. Bunun tadı da çok güzel. Çikolatalı puding gibi. Gene tatlı ihtiyacımı karşılıyor. Evet. Gene bu tofu. Ben böyle tarif paylaşmıştım bir tane Instagram'da. Hatta siz onu çok beğendiniz. Benim böyle vegan en sevdiğim tariflerden bir tanesi. Yumurta yemeyenler de bence denesin. Böyle zerdeçal ve tofuyla yaptığım vegan bir menemen var. Tadı çok güzel oluyor. Görüntüsü aynı böyle yumurtayla yapılmış gibi. Bu markanın tofusunu ben çok beğeniyorum. Başka markalarını da bulabilirsiniz. Bunu aynı zamanda böyle kızartıp peynir veya et gibi de yiyebilirsiniz. Salatalarınıza da koyabilirsiniz. Ama ben böyle menemen, yumurta falan yapmak için tofuyu kullanıyorum. Eziyorum. İşte renklendiriyorum mesela pancar tozuyla veya zerdeçalla. Çok güzel istediğim rengi ve tadı elde ediyorum. Hem de besleyici ve lezzetli olmuş oluyor. Arkasına da zaten vegan tofu omleti diye böyle bir tarif vermişler size. Bu markanın ürününü de hem marketlerden hem internetten bulabilirsiniz. Instagram sayfaları da var hatta. Burada yine bir yumurta ikamesi var. Daha önce bu markanın glutensiz irmiğini bulgurunu önermiştim. Bu da yine yumurta ikamesi. İçerisinde mısır nişastası ve kıvam verici var. Şöyle beyaz bir toz, göründüğüne bakmayın. 2 yemek kaşığıyla böyle suyu karıştırdığınızda çok güzel bir yumurta rengi elde ediliyor. İlk başta kokusu kötü ama daha sonrasında yumurtanın o görüntüsünü elde edebiliyorsunuz. Nasıl yapıldığı da yazıyor. Örneğin demiş ki 2-3 kaşık yumurta ikamesine yarım su bardağı su ilave edip krema kıvamına gelene kadar 3 dakika karıştırın. İçine ne ilave etmek istiyorsanız o şekilde pişirebilirsiniz. Atıyorum kek, börek gibi tariflerde değil de böyle direkt omlet yapıp yemek için bu yumurta ikameleri bence güzel. Ama dediğim gibi hani tofuyu da ben çok seviyorum. Yumurta ikamesi yerine tofuyu da tercih edebilirsiniz. Bu da gene fiyatına göre performansı güzel olan bir ürün.
Benim en çok zorlandığım süt ürünleri tüketemediğimde aslında peynir oldu. Tost yapmayı çok seviyordum. Glutensiz ekmekle birlikte yapabileceğim vegan bir peynir arayışına girdim. Fakat hiçbiri erimiyor. Tek eriyen, tadı da güzel olan bu Orfa markasının vegan mozzarella tadında peynirini buldum. Gördüğünüz gibi bitti. Şu an yenisini bulamadım markette. Çıkıp alamayacağım için sipariş vermem lazım. Bu Orfa markasının peynirlerinin hepsi çok güzel. Başka Türk markalarının da var ama onların tost peynirlerini bulamadım. Eğer siz biliyorsanız bana yazın veya daha önce kullanıp memnun kaldığınız varsa. Bu böyle bayağı uzun süre gidiyor. İçerisinde su ve patates nişastası var. Tadı çok güzel. Böyle hatta pizza yaparken evde, tost yaparken falan kullanıyorum. Tadı çok güzel. Kesinlikle bu vegan peyniri tavsiye ediyorum. Aynısının başka tatlarda olan peynirleri de var. İşte cevizlisi vesaire filan. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Son ürünüm de burada glutensiz ve vegan tüketebildiğim Eye glutensiz kinoalı vanilyalı puding. Bu da gene tatlı istediğim zaman uygun fiyatlı yediğim tatlılardan bir tanesi. Süte karıştırıp pişirerek hızlıca yiyebiliyorsunuz. Evet, benim böyle en sık kullandığım hem glutensiz hem vegan olan ürünler bunlar. Sizin önerilerinizi de bekliyorum. Dediğim gibi özellikle peynir konusunda. Eğer göz atmadıysanız daha önce çekmiş olduğum glutensiz vegan ürünler videolarıma da bakın. Şimdilik hoşça kalın.